Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu gördüğünüz telefon çantasının yapımını anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık bir model. Yapımına hemen başlıyoruz. Çantamıza 21 adet zincir çekerek başlıyoruz arkadaşlar. Önce bir zincir ile sıkılıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 ve 21. 21 zincirimiz ile başlıyoruz. Kenarı için 1, 2, 3 adet zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve son 21. zincirimize şöyle 1, 2 trabzan örüyorum. 2 adet ikili trabzan zincirimiz ile birlikte 3 adet trabzan oldu. Şimdi hiç zincir çekmeden 1, 2 ve 3. 3 yuva sayıyorum. 1, 2, 3. 3. yuvaya şöyle 3. zincirimize 1, aynı yuvaya 2 ve 3 adet trabzan örüyorum. Hiç zincir çekmiyorum yine. 1, 2, 3. 3 yuva sayıyorum arkadaşlar. 1, 2 yuvayı atlıyorum. 3. yuvaya 1, 2, aynı yuvaya ve 3 adet trabzan örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. 1, 2 yuva atlıyorum. 3. yuvaya 1, 2 ve 3 trabzanımızı örüyoruz. Sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Sırayı tamamladım ve sıra sonuna geldim arkadaşlar. Burada hiç zincir çekmeden şöyle bir dönüş yapıyoruz. Hiç zincir çekmiyorum arkadaşlar. Gerekirse şu şekilde elimizle düzleyelim. Son battığım zincire gördüğünüz gibi bu şekilde bitirdik. Şöyle bir döndürüyorum. Son battığım zincire tekrar şöyle 1, 2 ve 3 adet trabzan batıyorum. Tekrar devam eden trabzanların dibine, burada 2 adet yapmışım. Hemen onu düzeltmem lazım. Düzelttim ve geldim arkadaşlar. Son battığımız zincire 3 adet trabzanımızı ördük ve devam eden 3 trabzanın dibindeki yuvaya tekrar 1, 2, 3 trabzan örüyorum. Hiç zincir çekmeden hemen yanındaki trabzanın battığımız yuvaya batıyorum. Tekrar 3 trabzan örüyorum. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyorum arkadaşlar. 1, 2 ve 3 trabzan ördükten sonra hiç zincir çekmiyorum burada arkadaşlar. Başlangıçta ördüğümüz zincirin üzerindeki yuvaya batarak işlemimi tamamlıyorum. Ve burada 1, 2, 3 adet zincir çekiyorum. İkinci trabzan gördüğünüz gibi ikinci trabzanın tepesine batmış oluyorum. Çünkü oradan ekledim zaten. 2 ve 3. Hiç zincir çekmiyorum arkadaşlar. Tekrar bir ilmek alıyorum tığıma. Hemen yanındaki 3 trabzanın İkinci trabzanın tepesindeki yuvaya batıyorum. 1, tekrar aynı yuvaya 2 ve aynı yuvaya batarak 3 adet trabzan örüyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Hemen yanındaki 3 trabzanın ikinci trabzanın tepesine batıyorum. 1, 2 ve 3. Hızlanıyorum burada arkadaşlar. Anlaşıldığını düşünüyorum. 3 adet trabzanın üzerine ikinci trabzanın tepesine 3 adet trabzan örerek devam ediyoruz. Şöyle 2 ve 3. Hemen yanındaki 3 trabzanın tepesine batıyorum. 1, 2 ve 3. Hemen yanındaki 3 trabzanın tepesine batıyorum. 1, 2 ve 3. Burada da ne yaptık? 3 adet de bu kenara örmüştük. Yine 1, 2, ikinci yuvaya batıyorum. 1, 2 ve 3. Hiç zincir çekmeden devam ediyorum arkadaşlar. 1, 2 ve 3. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi şekil almaya başladı çantamız. Evet arkadaşlar, sırayı tamamladım. Şimdi bir alt sıradaki, bir alt sıra değil, başlangıç sıramızdaki 3 adet zincir çekmiştik. Bu 3 adet zincirin tepesine batıyorum. Kaydırma işlemi ile ekliyorum ve tekrar kaydırma işlemi ile yandaki trabzanın tepesine geçiyorum. Tığımın içerisinden geçiriyorum ilmeği ve burada 1, 2, 3 adet zincir çekerek aynı yuvaya 2 trabzan ile devam ediyorum ve zincir ile birlikte 3 trabzanımız oluşuyor burada.
Hemen yanındaki 3 trabzanın tepesine batıyorum. Bir alt sırada olduğu gibi 1, 2 ve 3. Hemen yanındaki 3 trabzanın tepesine batıyorum. 1, 2 ve 3. İşlem tekrarı yaparak istediğimiz ölçüye gelinceye kadar bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çantamız şekil almaya başladı. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelinceye kadar örüyoruz. Evet arkadaşlar, son sıramızı öreceğiz. İstediğim uzunluğa gelinceye kadar ölçüsü istediğim gibi oldu. Son sıramızı örüyoruz. 2 ve 3. Zincir çekmiyorum. İkinci trabzanın tepesine batıyorum. Aynı yuvaya 2 ve 3 trabzan örüyorum. Hemen yanındaki 3 trabzanın tepesine geçiyorum. 1, 2 ve 3. İşlem tekrarı yaparak bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. 2 ve 3. Ölçüsünü bittikten sonra yine sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Sıramızı tamamlayalım ve gelelim. Sırayı tamamladım arkadaşlar. Başlangıç zincirini ekliyorum kaydırma işlemi ile. Burada bir adet zincir çekiyorum ve son sıramızın üzerine ters sık iğne uygulaması yapacağım. Hemen önündeki yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. Bu şekilde bir zincir çekiyorum. Bir yuva atlıyorum.
Diğer yuvaya bu şekilde alıyorum arkadaşlar. Bir zincir, bir yuva atla, diğerine ilmek alıyorum ve iki ilmeği birlikte örüyorum. Ters sık iğne yapıyoruz bu şekilde. Bir zincir, bir yuva atla, bir zincir, bir yuva atla, bir zincir, bir yuva atlıyorum diğer yuvaya tersinden. Bu şekilde sıramızı ters sık iğne yaparak tamamlıyoruz arkadaşlar. Bir zincir ve bir yuva atlıyoruz. Gördüğünüz gibi bitiş sık iğnemiz güzel oldu. Sıramızı tamamlayalım ve gelelim. Sırayı tamamladım arkadaşlar. Başlangıç noktasına geldim. Burada bitiriyorum. Şöyle ilmeğimi iç kısma alarak sıkılıyorum ve ipimi kesiyorum. İpimizi daha sonra gizleyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefon çantamız hazır. Şimdi şöyle bir işlem yapacağım. Öncelikle düzenleyelim çantamızı ve askısı için kenarına şöyle tığımı geçiriyorum. Farklı askılar deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu telefon çantamızın askısını bu şekilde ördüm. Öncelikle bir zincir ile sabitliyorum. Ve şöyle yanındaki yuvadan da sıkı olsun diye şu şekilde arkadaşlar. Aldığım ilmeği tutuyorum ve bu tuttuğum ilmeğin içerisinden tekrar bir ilmek alıyorum. Tekrar tutuyorum ilmeğimi. Bu şekilde tekrar ilmek alıyorum ve şöyle yakın göstereyim. İlmeğimi tutuyorum. Parmağımdaki ilmeği tığımı alıyorum ve tuttuğum ilmeğin içerisinden tığımı geçirip tekrar bir ilmek alıyorum. Yine tutuyorum ilmeğimi. Bu şekilde askımızı oluşturuyoruz arkadaşlar.
Dediğim gibi farklı askılarda çalışabilirsiniz. Ama ben bu telefon çantasını bu şekilde çalıştım. Hem kolay hem sağlam oluyor. Hem de güzel bir duruşu var arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Askımızı tamamlayalım. 1 metre 20 santim olarak ördüm arkadaşlar ben askı uzunluğunu. Siz istediğiniz şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyoruz. Evet, askımızı tamamladık ve eklemesini yaptım ben arkadaşlar. Şimdi örgü ile düğme kısmını yapıyoruz. Bunun için sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. Sihirli halka üzerine sık iğne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 adet sık iğne yapıyorum. Çekiştiriyorum. Fazla çekiştirmiyorum. Tığımızın geçebileceği kadar bir şöyle ekledim. Ekledikten sonra tekrar bu sık iğnelerin üzerine tekrar sık iğne ile dolduruyorum arkadaşlar. Saymıyorum, rastgele dolduruyorum. Siz de bu şekilde çantanız için yapabilirsiniz. Şöyle tersini kullanacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doldurdukça daha bir bombe hal alıyor. Devam ediyoruz.
Şunu içeriye alıp burada kesmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben iyice sık iğne ile doldurdum. Burada kesiyorum. Gördüğünüz gibi düğmemiz hazır. Şöyle bir iki sıkılayıp uzun bir şekilde kesiyorum. Dikmem kolay olsun diye. Arka yüzü ve ön yüzü arkadaşlar. Bunu buraya dikiyoruz ve geliyoruz. Düğmemizi diktik ve şimdi zincir ile düğmemize dik yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi tam düğmenin arkasından düğmeyi orta kısma diktik zaten. Şöyle bir zincir alıyorum. Arada bu zinciri sıkılamayı unutmayalım. Kalan ipimizi pardon. Kalan ipimizi arada kaybetmeyi unutmayalım. Sağlam olması açısından. Şu anda zinciri saymıyorum. 15-20 tane veyahut da daha fazla olabilir arkadaşlar. Düğmemi gelecek şekilde şöyle ölçerek zincirimizi çekiyoruz. Evet, bu şekil tam oluyor. Aynı ilmeği aldığımız yuvaya batıyorum ve battıktan sonra ipler birbirinden ayrı durmasın diye zincirimizin şöyle belinden dolayarak sıkılıyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. Daha sonra iplerimizi gizliyoruz yine gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, telefon çantamız hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bu tür videoların devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin arkadaşlar. Sevgiyle örelim.